Tekrar merhabalar çocuklar. Çevremizdeki ışık ve sesler ünitesine devam ediyoruz. Ee, şimdi de ses kaynağının yerini belirleme konusuna geldik. Sesin geldiği yeri, yönü ve uzaklığı işitme organımız olan kulaklarımız yardımıyla belirliyoruz çocuklar. Şöyle e, büyütelim ekranımızı. Ee, çocuklar, eğer ses kaynağı sağ kulağımıza daha yakın ise sağ kulağımız sesi sol kulağımıza göre daha şiddetli duyar. Aynı şekilde sol tarafa daha yakınsa sol kulağımız daha şiddetli duyar. Şöyle yapalım. Şimdi sizler için bir tane çocuk çizeceğim. Gözlerini çizdim. Bu gülen bir çocuk olsun ve de şöyle tabii ki en önemli şey kulakları. Kulaklarını çizdik. Ne, niye bu kadar büyük çizdim? Çünkü ses konusunu işliyoruz ve bizler için işitme kulağı olan kulağın şöyle belirgin olması gerekiyor. Evet. Şimdi çocuklar bu e, konuda ne dedik? Az önce kullandığım bir cümle vardı. Eğer dedim ses kaynağı sağ kulağımıza daha yakın ise sağ kulağımız sesi sol kulağımıza göre daha şiddetli bir şekilde hisseder. Diyelim ki ben şuraya bir ses yolluyorum. Mesela diyelim bir zurna olsun burada. Tamam mı? Şöyle biliyorsunuz zurnanın ağzı şöyle biraz daha geniştir. Ve buradan ses yayılıyor. Nasıl yayılıyordu ses çocuklar? Tabii ki de şunu şöyle alayım. Ee, şöyle halkalar halinde bunun içerisinden ses yayılıyor. Şimdi bu ses e, bu çocuğun sol kulağına daha yakın fark ettiyseniz değil mi? Sol kulağına daha yakın olduğu için e, buradaki şiddetli sesi bu çocuk sol kulağında daha fazla hisseder sağ tarafa göre. Ancak eğer bu ses e, sağ kulağına gelmiş olsaydı ne olacaktı? İşte o zaman da sağ kulağı sola göre daha çok hissedecekti. Şimdi bunu buradan aldım. Ne yapıyorum? Bu sefer aynı sesi diyelim ki şuradan gönderdik. Şöyle. Ve buradan ses halkalar halinde geldi. Çocuğun sağ kulağına bu ses daha yakın olduğu için e, sağ kulağına e, gelen şiddet sol kulağa göre tabii ki de çok daha fazladır. Peki, bu önemli bir bilgi. Bunu lütfen not alalım defterlerimize.
Ee, evet, mesela ambulans sesini hepimiz biliyoruz, değil mi? Sesin e, arttığını nasıl hissediyoruz? E, ambulans bize yaklaştıkça ne yapıyoruz? Sesin arttığını anlıyoruz. Diyelim ki sol kulağımızın olduğu tarafa doğru e, geliyor ya da o taraftan doğru geçiyor. O zaman biz bunu sağ kulağımıza göre daha fazla hissetmiş oluruz, daha fazla duymuş oluruz. Evet, şimdi etkinliğimize bir bakalım. Şunları bir silelim. Evet, ne diyor? Görsellerle ilgili yapılan yorumlardan doğru olanları işaretleyiniz demiş. Ee, evet, e, şurada bir çocuk var. Arkadaşına sesleniyor ama arkadaşına arkadan sesleniyor, değil mi? Bu arada arkamızdan gelen sesler biraz daha düşük e, şiddette olur ve biz bunları biraz daha zor duyarız. E, okuyalım ifadelerimizi. Bize seslenen birinin sesini duyduğumuzda yönünü anlarız ve o yöne doğru döneriz. Evet çocuklar, bize seslenen insanların e, bize seslendiğini nasıl anlıyoruz? Ya da nerede olduklarını nasıl anlıyoruz? E, sesin geldiği yöne doğru yönelerek anlıyoruz. E, bu doğru bir ifade. İkiye bakıyorum. Seslendiğimiz kişi uzaklaştıkça sesimizi duyamaz. E, tabii ki de ses kaynağı ne kadar çok uzağa giderse o kadar çok sesin şiddeti ne olur? Azalmış olur. Diyelim ki ben buradayım. Bu benim. Şöyle saçlarımı da yaptım. Hı, gülümsemek istiyorum. Aa, üzgün oldu. Neyse. Ee, şöyle yapacağız. Diyelim ki ben buradayım ve arkadaşım burada. Arkadaşım bana e, sesleniyor. Şöyle bağırarak sesleniyor. Ve e, arkadaşımın bana seslenmesiyle ben onu tabii ki de duyuyorum. Ancak arkadaşım diyelim ki çok uzağa gitti. Mesela şöyle şuraya kadar gitti arkadaşım. Bakın çok uzakta ve oradan bana sesleniyor. Ne oldu? Aramızdaki mesafe çok fazla arttığı için benim onu duymam tabii ki de azaldı. Evet. O zaman e, bu da doğru bir ifade diyoruz. Sesimizi daha çok duyurmak için iki elimizi görseldeki gibi ağzımıza götürürüz. Hayır, buna gerek yok. Bağırarak da e, duyurabiliriz. Çünkü ne dedik? E, ses dalgalar halinde yayılıyor. E, bu yüzden e, bunu işaretlememize gerek yok. İkinci e, resmi size bırakıyorum. E, bunu sizler yapabilirsiniz aynı yolla. E, şimdi şu aşağıdakine bir bakalım. Evet, görseldeki varlıkların çıkardıkları sesleri gül, e, güllük ya da şiddet yönünden düşükten yükseğe doğru numaralandırınız demiş. Çocuklar, sesler e, tabii ki de e, birbirinden farklı şiddettedir. Mesela diyelim ki ben fısıltılı konuştum. Fısıltılı konuşmamla bağırarak konuşmam arasında çok fark var. Yine aynı şekilde benim e, fısıltılı konuşmamla arkadaşımın bağırarak konuşması arasında çok fark var.
Mesela buraya bakıyorum. Burada fısıltı görüyorum, değil mi? Çok böyle sessiz bir şekilde konuştuklarını görüyorum. Bu düşük seviyede mesela. Şuraya bakıyorum, bir helikopter var. Bu sesi yüksektir bunun. Matkap var mesela. Tabii ki de bunun da sesi yüksektir. Arabanın sesi yüksektir. E, uçak aynı şekilde. Ve burada saatin e, tik takları biraz daha hafif seviyede. Bunları sıralayacak olursak en e, az ses e, şuna ait olur tabii ki de. Bu bir numara olabilir. Daha sonra hangisi gelebilir? E, saat gelebilir tabii ki. E, daha sonra belki evet matkap olabilir. Bu üç numara olabilir mi? Olabilir. E, sonra diğer üç tanesine baktığım zaman arabanın sesi tabii ki daha düşüktür ikisine göre. E, daha sonra bir e, uç, şey, helikopterin sesi daha az ve en sonunda uçağın e, havada çıkardığı ses çok daha şiddetli, çok daha fazladır diyoruz. Evet, devam edelim. Şimdi arka sayfada doğal ve yapay ses kaynakları var. Bunları e, öğrenmiştik. Bunları sizler yapacaksınız e, buradaki ödevlerimizde. E, devam ettim. Evet. Şimdi sesin işitme e, üzerindeki e, etkisinden bahsedeceğiz sizlerle birlikte. E, çocuklar, e, ne demek sesin işitmedeki rolü? E, şu anlama geliyor. E, acaba biz her sesi duyabiliyor muyuz? Bunun cevabı tabii ki de hayır. Her sesi duyamayız. Az önce ne dedim? Fısıltıdan bahsettim, çok düşük seslerden bahsettim ya da çok yüksek seslerden bahsettim. İkisini de duyamayız çocuklar. Ne çok düşük sesi duyabiliriz ne de çok yüksek sesleri duyabiliriz. Ee, şimdi görseldeki varlıkların ses şiddetleri hakkında e, yorum yapalım ve e, karşılaştıralım. Zaten bize karşılaştırmamızı istiyor bizden. E, şurada mesela köpekle arı var, değil mi? Bu ikisini karşılaştırırsak hangisinin sesi daha şiddetli olur? Tabii ki de köpeğin sesi arının sesine göre çok daha şiddetlidir, öyle değil mi? O zaman bunu işaretleyebiliriz. Hmm, İkinciye bakalım. Burada ben bir uçak görüyorum. Bir de bisiklet var. E, bu çok basit. Yani uçağın sesi tabii ki de bisikletin sesinden çok daha e, nedir? Şiddetlidir. E, üçüncüye bakalım. Bakın burada bir müzik e, seti var. Yani burada bayağı böyle bir trampetler, davullar. E, bu tamamen e, ne yapar? Bu set e, flütün sesini bastırmış olur. E, yine burada bunu işaretleyebiliriz. Buraya bakıyorum. Yağmur sesi mi sizce daha şiddetlidir yoksa kar sesi mi? Karın sesi yoktur çocuklar. Çok fazla hani ses duymayız biz kar yağdığı zaman. Ama yağmur sesi tabii ki kara göre çok daha şiddetlidir. Şunları da evet açmış olalım.
Şimdi aşağıda e, yine bazı ifadeler var. Bunlara bakacağız. E, birkaç tanesini ben çözeceğim. Gerisini size bırakacağım. Ne diyor? Bu tablodaki seslerin hangi gruba ait olduğunu işaretleyiniz demiş. E, yüksek şiddetli mi yoksa düşük şiddetli mi? Buna bakmamız gerekiyor. E, tamam. E, şimdi bakalım. Kuş sesi. Çocuklar, kuş sesi düşük şiddetli bir sestir. Yüksek şiddetli bir ses değildir. O zaman düşük şiddetli ses olarak alabiliriz. Uzay mekiği, yani hepinizin o dediğini duyar gibiyim. Uzay mekiği yüksek şiddetli bir sestir tabii ki de. İş makinesi peki, bu da yine sesi yüksek olan bir e, alettir. Matkap peki çocuklar, matkabın da sesi yüksektir. Kalan bütün sesleri, mesela karınca sesi, motosiklet sesi, bunların hepsine sizin bakıp karar vermenizi, buna göre işaretleme yapmanızı istiyorum. Evet çocuklar, bu konuyu burada bitirebiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.